Deli misin oğlum sen? Niye böyle bir şey yaptın?
Kes be.
Doğru konuş. Doğru konuş. Hem suçlu hem güçlü. Bir yapmadığım bu kalmıştı. Bir de bebek var ha? Bir de çocuk yaptın ondan.
Bebek falan yok. Onlar öyle biliyorlar.
Niye evlendin o zaman? Ha? Ne mecburiyetin vardı?
Anne, yeter. Yeter, üstüme gelme.
Ulan eşek herif. Niye bize söylemiyorsun da kendi başına iş yapıyorsun? Madem böyle bir şeye niyetin vardı, söyleseydin biz de adam gibi isterdik usulünce. Milleti dükkana topluyorsun, polisler, molisler. Oğlum rezil olduk aleme ya.
Neyine güvenip evlendin sen? Ha? Doğru dürüst bir işin yok. Evi geçindirecek halin mi var senin ha?
Kalkıp gidiyorsun. Ya vursalardı seni orada?
Bize layık gördüğün geline bak. Dert edeceksin kenarın dilberini başımıza. Neyine güvendin sen ha? Neyine?
Yeter be, yeter! Kendime güvendim bir tek, kendime. Kendime güvendim diye evlendim Handan Hanım. Duydun mu beni? Anlaşıldı mı?
Kuzey.
İyi halt ettin.
Kuzey. Yeter saçmaladım, dön içeri. Ya manyaklaşma oğlum, nereye gideceksin?
Cehennemin dibine.
Oğlum ne yapacaksın bundan sonra? Şşt! Kuzey dur!
Alo Simay. Neredesin? Yok bir şey oldu yok. Yok bir şey oldu yok. Yok kızım bir şey yok. Tamam gelince konuşuruz bekle. Bekle birazdan oradayım ben.
Aklım almıyor. İnanamıyorum. Nasıl olur böyle bir şey? Yok. Yok. Ben buna izin vermem. Yok.
Boş boş konuşma be kadın. Senden izin isteyen mi var? Olmuş bitmiş artık. Sen izin versen ne olur, vermesen ne olur?
Hangi parayla ev bulacaklar? Ha? Hangi parayla ev tutacaklar? Neyle geçinecekler?
Bir de üste çıkıyor. Mantık falan yok bu çocukta ya.
Hiç bize güvenmesinler. Hiç. Ben o çöplüğü bu kapıdan içeriye sokmam.
Adam bir de gelmiş. Kızımızı kandırdı diyor. Kim kimi kandırmış acaba? Ha? Utanmaz dolandı dolandı çocuğun arkasında bu işi başına getirdi. Hiç olacak şey mi? Ha? Bize layık mı? Nasıl deriz bu bizim gelinimiz diye? Nasıl ele güne tanıştırırız biz bunu?
Oğlun kabul etmiş Handan Hanım. Sen de kabul edeceksin. İleri geri konuşmayacaksın artık. Başka çaren yok.
Sen de damarıma basıp durma. Nasıl olur böyle bir şey? Aklım almıyor diyorum sana. Bir tarafta koskoca Banu Sinaner gibi saygın bir ailenin kızı, bir tarafta bu süprüntü. Olacak şey mi ya? Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi.